Sayın seyirciler, İzmir'in Üç Yol semtinde bir grup vatandaş Ermenilerin şehit ettiği Türkler için lokma döktü. Grup adına konuşma yapan esnaf Oktay Demet, Ermeni soykırımı büyük bir yalandır, biz tarihimizle gurur duyuyoruz dedi. Vatandaşlar ayrıca İşçi Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'i Lozan'daki mücadelesinden dolayı kutladıklarını ifade ettiler. Üç Yol semti sakinleri Ermenilerin katlettiği Türkler ve diplomatik şehitlerin ruhları hoşnut olsun dilekleriyle vatandaşlara lokma dağıttılar. Lokma dağıtımı sırasında basın açıklaması yapan esnaf Oktay Demet, bizler Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak bize dayatılan asılsız, hiçbir bilimsel ve tarihsel gerçeğe dayanmayan uydurma, paranoyak ve insanlar arasında kin ve gözyaşı doğuran yalanların bir son bulmasını istiyoruz. Tarih bir bilimdir ve kendine özgü kuralları vardır. Uydurarak tarih yazılmaz. Türkler kültürlerin yaşamasında ve günümüze ulaşmasında önemli rol oynamıştır. Bunun için biz tarihimizden gurur duyuyoruz dedi. İşçi Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'i İsviçre Lozan'daki faaliyetlerinden dolayı desteklediklerini de dile getiren Oktay Demet, siyasi duruşu ne olursa olsun tüm Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının Perinçek'in bu davasına desteklemesini istediklerini de belirtti.
Soykırımı uluslararası bir yalandır tezine Üçyol esnafından lokmalı destek geldi sevgili seyirciler. Sözde Ermeni soykırımı yalandır dediği için Lozan'da yargılanan İşçi Partisi lideri Doğu Perinçek'e de destek veren esnaf, şehit edilen diplomatlar için de lokma döktürdü.
Ermeni soykırımı uluslararası bir yalandır tezine Hatay Üçyol esnafından da destek geldi. Tertip Komitesi Başkanı Oktay Demet yaptığı açıklamada uydurularak tarih yazılamayacağını söyledi ve derhal bu yalanlar sona erdirilsin dedi.
Kucak gibi, Polonyalılara açılan kucak gibi, Ruslara açılan kucak gibi, Nazi Almanya'sından kaçan Yahudi bilim adamlarına açılan kucak gibi Ermenilere de bu toplum kucak açmıştır. Hiçbir zaman onlara karşı bir ayrımcılık yapmamıştır. Sadece Ermenilere değil, bizlerle beraber yaşayan tüm halklara, yetmiş iki millete bir gözle bakan bir milletiz. Ve ne olursa ol yine gel diyen ve hoşgörüye dayanan bir felsefeyle, insanca bir yaklaşımla onlara yaklaşmışızdır. Ve hatta Ermenilerin kendi aralarındaki çatışmaları dahi bizler kullanmamış, onları birbirlerine karşı e, yaklaştırmışızdır.
Demet, sözde Ermeni soykırımı uluslararası bir yalandır dediği için Lozan'da yargılanan Doğu Perinçek'e sonuna kadar destek verdiklerini de kaydetti. Üçyol esnafınca ayrıca şehit edilen diplomatlar anısına lokma da döktürüldü.